Suyu çok seviyor bunlar ya.
Heyecanlı mısın? Ben de. Sadece çok uykum var.
Evet.
Evet, sonunda sınav günü geldi çattı ve biz şu an <laughs> sınav saatinin gelmesini bekliyoruz.
Son yirmi dakika giriş için.
Evet. Onda son giriş, saat şu an dokuz otuz dokuz.
kırk.
kırk diyelim. on dakika kala gideriz zaten. Merhaba arkadaşlar. Şimdi ben e, salona geldim. Salonda bir şekil değişikliği yapmak istiyorum. Çünkü bu şekilde çok kullanışsız oldu. Yalnız ben e, salondaki şu köşeyi de şöyle çok sevmiştim. E, biliyorsunuz ki salonun kapısı yok. E, o yüzden e, sokak kapısı açıldığı zaman ilk görünen yer burası. Burası oradan çok güzel görünüyor. Yalnız şurada <laughs> koltuklar bir ortada kaldı, masa bir geride kaldı falan filan. Ee, misafir geldiği zaman buraya almak istedim, aman boş ver işte mutfakta yeriz gibi şeyler oluyor. Onun için burayı bir değiştirmeye karar verdim ama ne yaparım ne ederim hiç bilmiyorum. Hava da sıcak aslında, e, hiç yapasım da yok. Bu arada e, <laughs> sınavdan da çıktık. İlk sınavı atlattık, daha doğrusu ilk iki sınavı. Son sınavımız da iki hafta sonra olacak. Bakalım, hayırlısı diyorum. Sınav e, beklediğimden iyi miydi, kötü müydü? İnanın yorum yapamıyorum. Çünkü e, sınavda <laughs> başıma kötü şeyler geldi. Neyse. Olur, teknik şeyler. Benimle bir ilgisi yoktu ama tabii ki benim de motivasyonumu düşürdü. Çok da önemli değil. Kaderimde ne varsa, kısmetimde ne varsa, onu derler ya, kısmetten öteye yol yok diye. Benimki de aynı o hesap. Kimseyi suçlamıyorum, kendimi de suçlamıyorum. Ben elimden geleni yaptım. Nasibimde varsa olur. Şimdi ben gideyim kendime bir kahve suyu koyayım. Şöyle kafamda buraya oturup bir plan yapayım. Arkadaşlar eski halini almayı e, istemedim. Ben de bu şekilde masayı buradan buraya aldım.
Gene postu buraya yaydım. Bu arada arkamda süpürge var, ona çarptım. Şöyle e, koltukları karşılıklı koydum. Orayı böyle biraz daha oturma alanı gibi, bu kısımda yemek alanı gibi yaptım. İçime de sindi. Şöyle size de göstereyim. İyi oldu. Bir saatte bitti işim herhalde.
Tekrardan hepinize merhaba. Bugün günlerden salı, sınavın üstünden iki gün geçti ve ben anca kendimi toparlayıp şöyle bir video çekeyim dedim. Saat şu an on ikiye geliyor. Anca uyandım. Çünkü günlerdir böyle e, uyumama problemim vardı. Sadece sınavın olduğu akşam çok güzel uyumuşum. on ikide yattım. Sabah on ikide kalktım. Yani on iki saat. Hiç deliksiz demeyeyim, bir sürü rüya <laughs> gördüm böyle. Neyse. Sonrasında dün gece gene uyuyamadım falan filan. Hem sıcak etkili oluyor, hem şu olaylar, hem de e, şimdi üçüncü sınav var önümüzde. Bir de ona karşı endişeliyim. Dün e, kafam dağılsın diye salonun şeklini değiştirdim. Hem de Nilhan yokken orası aklımdan çıksın diye. Sonrasında mutfakla hmm, Nilhan odasındaki tülü yıkadım. E, mutfak çok kirlenmişti. Onları normalde ben ıslakken asıyordum ama bu sefer e, ütülemem lazım. Makineden direkt çıkartmadım. Neyse, öyle oldu yani. Bugün de arkadaşıma gideceğim. Ee, onunla vakit geçireceğiz. O da evlilik yolunda ilerliyor. Onunla olacağız inşallah. Böyle hiç keyfim yok ama kafam dağılsın diye bir şeyler yapıyorum. Gerçekten hem yangın olayları, ondan sonra hem bu sınav beni mahvetti. Bir haftadır böyle çok iyi bir psikolojiye sahip olduğum söylenemez. Zaten geçen videomda da bahsetmiştim. Motivasyon sıfır. Bu arada sınavda başıma geleni de söyleyeyim. İlk sınava girdim, hiçbir şeyim yoktu. Ee, salonda şu bu. İkinci sınava girdiğimde en öne atmışlar ve tek bana güneş geliyordu camdan. Ee, ben gideceğini düşünmüştüm güneşin ama güneş tam tersi bana doğru böyle, ben oturuyorum, bana doğru böyle e, gelmeye başladı. En sonunda kağıtta yazanlar parlıyor, o kadar düşünün yani. Cevap anahtarı aynı şekilde. Gözetmenin gözüne baktım perdeyi çeker mi diye. Çünkü salon görevlileriyle konuşmak yasak. En öndeyim. O da karşımda. Gözetmene de güneş geliyordu. O sandalyesini masasını kaydırdı. Benim öyle bir imkanım da yoktu. Üniversitede girdiğimiz için uzun uzun banklar var. Ve yani vidalı yere öyle bir kaydırma şeyim yok. Kendimi azıcık kaydırdım. Kağıtları kaydırdım. Güneş iyice geldi. Neyse sonra beyefendinin şey yapası geldi.
Hmm, ne denir ona? Ayağa kalkası geldi. Ayağa kalktı. Ben de sandım perdeyi çekecek, en sonunda anladı yani. Gözünün içine bakıyorum çünkü. Baktım arka tarafın perdesini çekti. Benim perdeyi iyice açtı. Zaten yarımdı. İyice açtı. Çok sinirlendim. Ya böyle neredeyse kitapça fırlatıp gidecektim. Hadi dedim yani başına iş alma. Bu sınava çalıştın. Bir şey yapma. Ondan sonra baktım gözünün içine. Gitti bir yere, tekrar geldi. Perdeyi çekti sonunda sağ olsun. E, çok şey anlayışlıydı diyorum ya. Onu oraya zaten otursun diye koymuşlardı. Neyse. Bu sefer e, cereyan yaptı. Cam kapandı. Tak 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 bir ses. Sınav boyunca. Bunlar artık zaten sınavın sonuna doğru oluyor. Resmen kolumda damar çatlağı olmuş güneşte oturmaktan. Pembe pembe damar çatlakları vardı çıktığımda. Ee, ya bilmediğim hiçbir şey yoktu. Hepsine çalışmıştım. O kadar üzüldüm ki hani böyle bir şeyle karşılaşmaya. Sonrasında artık dedim ki Reyhan bu senin kısmetin, kaderin, sinirlenme, üzülme. Ben sınavdan çıktım. Normalde ben Hakan'dan önce çıkardım. O kadar geçe kalmışım ki Hakan'dan sonra çıktım. Hakan dedi nasıl geçtin, niye geç geldin falan, iyi miydi? Ağlamaya başladım, dedim ben böyle böyle oldum. Hakan bu sefer sinirlendi. Neyse ben o gözetmene sorarım bilmem ne. Neyse dedim ki boş ver gidelim. Sonra öğrendik böyle komisyon başkanları mı ne oluyormuş. Böyle şeylere şikayet edebiliyormuşuz. Büyük ihtimal şikayet edeceğim. Çünkü diyorum ya kamera kayıtları da var zaten, bütün sınav kamera kaydını almıyor. Yani yalan bir şey yok ortada. İnsan kalkar bir o perdeyi çekerdi. Neyse. Ama o kadar kızdım ki o aldığım para helal miydi diye hep sordum yani. Böyle içimden diyorum ya, gözlerimle konuştum. Neyse ona rağmen çok kötü ıı, yapmamışım. Gene iyiydi yani, beklediğim gibiydi öyle söyleyeyim. Ne altındaydı ne üstündeydi. Ha, daha iyisini yapabilir miydim? Kesinlikle yapabilirdim. Gerçekten motivasyonum çok düştü. Neyse artık ya onu da öyle kabul edeceğiz. O da öyle bir geçti. Şimdi sırada alan sınavı var. Dün salonu düzelttikten sonra e, hemen kalktım. Kafam şöyle dağılmıştı, iyiydi. Bir de evi şöyle halılar olmadığı için silip süpürdüm. Dedim ki ders çalışayım. Hemen oturdum ders çalışmaya başladım. Sonrasında e, ders çalıştıktan sonra soru çözecektim. Hakan geldi. Yemek faslı falan filan. Bu arada saçımın e, dip boyası gelmişti. Onu da yaptım dün. Ondan da kurtuldum. Biliyorsunuz evde kendim boyuyorum saçlarımı.
Yani böyle e, amaçsız yaşıyorum. Sosyal medyaya girmek istemiyorum. Hiçbir şekilde paylaşım yapmıyorum. E, çünkü hangi haberin doğru, hangi haberin yalan. Bir sürü haber var çünkü. Çok da kızıyorum. İnanmak da istemiyorum. Bir gerçek var, evet. Bunlar insan kaynaklı mı yoksa sıcaklıktan ötürü çıkan yangınlar mı? İlk önce insan kaynaklı olduğunu düşünüyordum ama şu an dünyada da yangınlar varmış. Onları da düşününce acaba diyorum ki doğa kaynaklı mı diye sormaya başladım. İnsan kaynaklıysa Allah onları bildiği gibi yapsın. Yatacak yer bulamazlar inşallah. Öyle diyeyim. Yerleri yoktur zaten de. Eğer doğa kaynaklıysa da insanoğlunun gene bu sefer gene etkisi var. Doğaya ne kadar iyi davrandık da ne kadar iyi bir şeyler bekliyoruz. Yani böyle göreceli konular. Kendim sessize aldım. Sadece işte Instagram'da birçok kişinin paylaştığına bakıyorum. Kimisi bir şey paylaşıyor sonra kaldırıyor. Böyle olmuş, şöyle olmuş. Sadece izliyorum yani. Neyse. Şimdi ben üç gibi arkadaşımın yanına geçeceğim. O akşam böyle e, kına gibi bir şey yapacakmış. Kafede yani toplanacağız. Onun yanına geçmek istedim. Çok uzun yıllardır arkadaşım, hem meslektaşım hem de böyle çok sıkı olduğunuz bir arkadaşınız vardır ya, öyle bir arkadaşım. Dediğim gibi o da evlilik yolunda ilerliyor. İnşallah çok mutlu olur. Şimdi ben e, kahvaltı yapmadım. Kahvaltımı yapacağım. Yalnız biraz da geç yapmak istiyorum ki kahvaltıyı e, bir daha tekrar tekrar yemek derdi olmasın. Saat dediğim gibi zaten on iki. Ben üç gibi falan gideceğim. Bir kahvaltı hazırlarım kendime. Bir kahve yapayım, bir kendime geleyim. Şu farmasinin kahvesini içince iyi oluyor. O günüm böyle rahat geçiyor. Hadi o zaman. Şimdi kahvemi yaptım. Bunu bir içeyim. Sonrasında da kahvaltımı hazırlayacağım. Kahvaltımı yapacağım. Sonra da hazırlanıp çıkarım inşallah. Bir yerlerde tekrar görüşürüz.
Şöyle kendime göre bir kahvaltı hazırladım. Peynirli yumurta yaptım. Geçen gün peyn-, köy peyniri almıştık. Ne peynir almıştık ne? Köy peyniri almıştık. Ben de tuzlu bir şey yiyemiyorum. Tuzlu olduğu için yumurtanın içine koydum. Şöyle kendime bayat ekmekler vardı. Ondan ekmek kızarttım. Bal, domates, tereyağı. Kendime göre bir kahvaltı hazırladım. Şimdi hemen bunları yiyeyim. Canım isterken, <laughs> açken aslında Günlerdir e, kahvaltı yapmıyorum gibi bir şey böyle. Bir dilim ekmekle, iki dilim ekmekle geçiriyorum. Bu en detaylı kahvaltılarımdan biri. Gün, yani iki üç gündür hiç kahvaltı yapmıyorum diyebilirim. Neyse ben yiyeyim. Sonra tekrar görüşelim. Yatak odasındaki perdeyi de bu şekilde yaptım. Çünkü çok toplanıyordu. Normalde bunun modeli böyle krovize bir perdeydi. Sonra ben bunu söktüm, balkona takmıştım geçen sene. Bu sene de buraya tül aldım, olmayınca bu da boşa çıktı. Bunu buraya geçirdim. Şöyle bunu böyle daha çok açabilirim ama yatak odası olduğu için o kadarla bıraktım. Yatağımı falan topladım. Yerler çok kötüydü. Çamaşır katladım çünkü onları süpürdüm. Burası da temizlendi. Başka da işim kalmadı. Evet, bugün gene inanılmaz bir sıcak var. Kanter içinde kaldım. Zaten yüzüm parlıyor. Ee, işlerimi bitirdim. Bir mutfakta makinem boşaltılacak. Onun dışında işim de kalmadı. Mutfağı falan topladım zaten. Dedim bir kapanış yapayım. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Bu arada inşallah ülkemiz bu içinde olduğu bu durumdan kurtulur. Gerçekten tek temennim bu. Hepimize artık şöyle güzel haberler gelsin istiyorum. Ülkemizde inşallah bu kötü günleri çok çabuk bir şekilde atlatır. Artık böyle bekler olduk. Umarım her şey çok güzel olur hayatımızda. Tek temennim bu. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.